Lübnan'la komşu olmaya var mıyız? Evet, bunları şaka söylemiyorum. Çünkü Türkiye'nin de tabii ki muhaliflere olan desteği, halkın topraklarına dönmesi ama halk da Türkiye'den kopamıyor. Yani muhalifler Türkiye'den kopamayacak gibi. Hama kenti de düştü. Yani Esed'den düştü, muhaliflerin eline geçti. Ne olacak bundan sonra? Humus, Humus'a da yaklaştılar ve Humus'tan büyük bir kaçış var. Subayların aileleri, o işkenceleri yapan subayların aileleri, kendileri hepsi Lazkiye'ye kaçıyor. Rusya korumasında Rus savaş gemileriyle kaçabileceklerini düşünüyorlar. Nereden nereye değil mi? Emevi Camii'ne gitmişlerdi. Hatırlayın, Emevi Camii'ne. Burada şov üstüne şov yapmışlardı. Esed, Rus komutanlar Emevi Camii'nde göndermede bulunmuşlar. Şamata yapmışlar. Zafer bizim demişlerdi. Ama ne oldu dersiniz? Evet, ne oldu? Tabii ki her şey tersine döndü. Türkiye bölgede en güçlü aktör haline geldi. Suriye Genelkurmay Başkan Yardımcısı taktiksel geri çekildik diyor. Ula hırbo diyeceksin. Ne kadar çekildiniz böyle? Şam'a kadar çekildiniz. Bir taraftan deniz kıyılarına kadar. Bu nasıl taktiksel çekilme? Eline verilen kağıdı okuyor. Dikkatle dinleyin.
وأصدقائها قادرة على تجاوز التحديات الميدانية مهما اشتدت أو صعبت. بعد قيام قواتنا المسلحة بإعادة انتشارها خارج مدينة حماة حفاظا على أرواح المدنيين وقيام التنظيمات الإرهابية بدخول المدينة، تعمل تلك
Şimdi tek istekleri Irak'tan Şii desteğin gelmesi, İran'dan Şii desteğin gelmesi. İran da bunları satacak. Hepsi satacak gerçekten. Bu rüzgarın karşısında hiçbirisi duramayacak. Şimdi sizlere bir kare göstereyim. Rejimin kalelerinden Tartus. Tartus şehrine Humus'tan kaçan, evet, o trafiğin, o kalabalığın görüntülerini getirelim ekranlarınıza.
يا محمد. خروج من حمص عند جسر المصفاي. يا لطيف يا لطيف يا لطيف.
نقطع بالزحمة هلا.
نحن على التحويلة كأنك بجوني على الكازينو. يا محمد. خروج من حمص عند جسر المصفاي.
Şimdi e, muhalifler ve H T Ş Palmira kentine yetmiş sekiz kilometre uzaklıkta. Burada muhalefet e, e, İran'dan ve Irak'tan yardımların kesilmesi için bu yolu kesebilir ve bu yolu kapatabilir.
Ve böylelikle burada e, dışarıdan bir desteğin de önüne geçmiş olurlar. Yani Şam'ı almayabilir belki muhalifler. Esed'in küçük bir alanda kalmasını hedefleyebilirler. Sembolik anlamda ama her şey de olabilir. Süreç ne getirecek göreceğiz. Muhaliflerin hızını gerçekten anlayamıyoruz. İnanılmaz bir enerji var. Şimdi de Humus için evet askeri takviyelerle bölgeye hücum ediyorlar. Dün Hama'da gerçekleşen o çatışma çok büyük savaşları andırmış. Çok büyük bombardıman, şehir içerisinde konvansiyonel yönünden çok büyük bir atışma ve çatışma yaşanıyor. İnanılmaz bir direnç gösteren Esed çetelerine muhaliflerin çok büyük bir darbe vurduğu ve Esed çetelerinin dayanamadıkları ve çekildikleri belirtildi. Bu takviyeler ve yoğun hazırlık daha önceden ne kadar büyük bir hazırlık olduğunda işareti değil mi? Plan çok iyi çalışılmış. Esad fena yakalandı. Şimdi Hama, evet Hama Merkez Cezaevindeki mahkumlar bir bir serbest bırakıldı.
مدينة حماة بعد معارك عنيفة في أحياء مدينة حماة. الآن يطلقون سراح المعتقلين من سجن حماة المركزي.
الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر ولله الحمد.
Muhalif gazeteciler de Hama'daki Asi Meydanı'ndan şu anda görüntü vermişler. Evet, Hama'daki Asi Meydanı'nda bir tarihin dönüşü var. Evet, Esed rejimi yıkılma eşiğinde. Sütunları çatladı, bir bir düşüyor. Suriye'de farklı bir rejim, farklı bir konsept geliyor. Bakalım ne gelişmeler olacak. Bütün bunlar olurken Türk Silahlı Kuvvetleri P K K hedeflerini Münbiç'te vurmaya devam etti. Ve şu bir gerçek ki artık bu iki büyük kenti kaybeden Esed ve P K K'nın Tel Rifat'taki kolunun kesilmesi bundan sonraki süreçte Münbiç'in de hızlı bir şekilde alınmasını işaret etti. Ve bölgede tekrar söylüyorum, Hama'dan Suriye ordusu çekildi ve Humus'ta, Humus'ta da yeteri kadar birliğinin kalmadığı da belirtildi. Lazkiye ve Tartus'ta sıkışacak olan Esed, Hamas'tan nasıl nefes alacak? İsrail'den de açıklama geldi. Diyor ki İsrail, eğer Humus'ta düşerse Esed rejiminin yıkılacağı tabii ki tehlikesi kesinleşecek ve biz de Golan Tepelerine tampon bölge kuracağız diyor. Yani ben de gireceğim diyor Suriye'ye. Yani gördüğünüz gibi bölgede herkeste bir yer kapma savaşı var. Şimdi Hama'da, evet Hama'da gördüğünüz gibi bir sürü muhalif ne yapıyor? Bir sürü muhalif burada E, Hama'daki valilik binasından poz veriyorlar. Bu psikolojik bir harekat. Yani aldık burayı ve bura bizim demek için böyle bir görüntü var. Hepsi kararlı bir şekilde zaferlerini haykırıyorlar. Esed çetelerinin yıkılışı ve tabii ki yok oluşu çok hızlı oldu. Şimdi bölgede çok hızlı bir şekilde geri çekilen e, Esed çetelerinin Humus'ta da direneceğini pek sanmıyorum. Psikolojik olarak çökmüş bir evet direniş var ve burada muhalifler burayı da çok hızlı ele geçirecekler. Bundan sonraki süreçte İran'ın ve Irak'ın pozisyonunun önemi çok büyük olsa da ben de görüşlerimi ifade etmek istiyorum. Irak'tan çok büyük bir destek gideceğini düşünmüyorum ama Haşdi Şabi milislerinin bir kısmının destek için gelme olasılığı yüksek ama e, İran'dan güçlü bir desteğin gideceğini düşünmüyorum çünkü İran kırk bin civarında zaten burada savaşçı bekletiyordu ama sahada gördük ki hepsi kof. Evet, hepsi kof çıktı. Hiçbir şey yapamadılar. Demek istediğim, şu anda Rastan ilçesine, Humus'ta bakın, Rastan ilçesine hiçbir direniş görmeden girdiler. Şu yuvarlığa bakın. Tebrise var. Ondan sonra da Humus var. Buraya da bir direniş görmeden girecekler. Savaşmayan ve yorulan, bir tarafta insan kaybı çoğalan, bir şekilde mukavemet edemeyeceğini düşünenler artık bölgede direniş sergileyemiyorlar bile. Ve bundan sonraki süreçte de sergilemeyecekler. Güçlü ve etkili bir şekilde hızlı ilerleyen muhalifler ne kadar geniş alanı alırsalar alsınlar avantajlı olacaklar. Çünkü Rus uçakları çok geniş alanda nereyi bombalayacaklarını şaşıracaklar. Çünkü kısa vadede barış veya bu bölgede bir e, anlaşma olmayacağına göre özellikle Rusların üslerinin olduğu bölgeler de tehlike altına girecek. Çünkü Ukrayna'da Rusya çok meşgul durumda ve birçok gücünü de kaybetmiş durumda. Evet değerli izleyenlerim, Menbiç kapısı aralanıyor ve Menbiç'te gerçekten şu anda hızlı bir elde ediş olacak. Menbiç bugün yarın bizim olacak inşallah, dost olacak inşallah. Hepimizin beklentisi o. Hama düştü. Humus'un yakın kasabası Rastan direniş göstermeden düştü. Humus'tan birçok Esed subayı kaçıyor. Bölgedeki durum böyle. Gelişmeleri benle izlemeye devam edin. Görüşmek üzere, hoşçakalın.